Değerli katılımcılar merhaba. iki bin yirmi iki İ S G İş Sağlığı Güvenliği Sınavlarına Hazırlık Çalışma Platformu'nun tanıtım videosuna hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Ee, bu, bu sisteme girdiğiniz andan itibaren zaten, e, kullanıcı adınız, e, size gönderilen kullanıcı adı ve şifreyle, e, ekrana doldurduktan sonra girişe bastığınız zaman değerli arkadaşlarım, e, böyle bir ana sayfayla karşılaşacaksınız. Bu ana sayfadan sol taraftan eğitimleri tıkladığınız takdirde adınıza tanımlı eğitim ya da eğitimleri burada görüyor olacaksınız. A B C sınıf iş güvenliği uzmanlarının sınavlarına hazırlık eğitimi, iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli sınavlarına hazırlık eğitimi şeklinde iki farklı modülümüz var. E, bu modüllerden tabii muhtemelen bir tanesi, sadece biri, e, sizin için burada yüklü olacak. Burada adınıza tanımlı eğitimin üzerine tıkladığınız andan itibaren eğitim modülünün içine, e, giriyor olacaksınız değerli arkadaşlar. E, özellikle sağ tarafta bakın, sağ tarafta açılan ekrana dikkat edin. Burada on iki ana başlık altında konu birden başlayarak konu on ikiye kadar, e, her birinin alt modülleri olacak şekilde, e, yaklaşık üç yüz üç yüz elli modülden oluşan bir çalışma platformu değerli arkadaşlar. Her konunun konu bire tıkladığım anda konu birin alt başlıkları burada geliyor. Alt başlık tekrar kapatıyorum. Konu ikiye geçiyorum. Her alt başlığı tıkladığınız zaman, her ana başlığı düzeltiyorum tıkladığınız andan itibaren alt başlıkları açılıyor olacak. E, giriş konuları burada videolar, özet, P D F notlar, testler, konu iki mevzuat, anayasa, kanunlarla başlayan silsile. Burada videolar, özet, e, te-, e, P D F notlar vesaire hepsini sırayla, e, uygun bir şekilde kendinize bir özet defteri edinip konu konu videoları izleyip özetleri, e, P D F özetleri varsa onları okuyup defterlerinize özetler çıkararak bunları bakın tebliğler, e, genel İ S G konuları, teknik konular, sağlık konular, mevzuat dışındaki çalışma notları, e-kütüphane dediğimiz diğer, e, dokümanların olduğu kısım konu altı. E, konu yedide artık soru çözüm videolarına, e, bahsettik burada. Artık yani konuları bitirdik ve soru çözümleri. Akıllı özet tablolar, etkinlikler değerli arkadaşlar, konu tarama testleri, e, her biri on sorudan oluşan, hani hangi konuda eksiniz olduğunuzu tespit etmeniz için konu tarama testleri, bunlar online'dır. Ayrıca otuz adet deneme sınavı. E, çıkmış tüm soruların tamamı, bakın en altta iki bin yirmi bir sorularına ulaşacaksınız. Mayıs ve Aralık sorularının olduğu kısma ulaşacaksınız. E, ekranı yukarı doğru aşağı doğru tabii zor gelebilir. Onun için hani konu başlıklarına tıkladığınız zaman alt başlıklar kapanacaktır. iki bin on dört öncesi M E P'ten çıkmış sorular. iki bin on, e, bizim konu on bir başlığı altında sınavlara hazırlık rehberimizin kitabı, e-kitabın P D F halı ve en sonda da e, son tekrarların yapılacağı online final deneme sınavınızın, sınavınızın olduğu konu on iki değerli arkadaşlar. E, bu şekilde hani kısa bir tanıtım gibi olsun, giriş videosu gibi hızlı bir şekilde konuların ana başlıklarına tıkladığınız anda alt başlıkları açılacaktır. E, tekrar konu ana başlığına tıkladığınız zaman alt başlıklar kapanacaktır. Toplam on iki alt başlıkta bütün eğitim içeriğiniz bu modülün altında değerli arkadaşlar. İlgili videoya geldiğiniz zaman, videoyu tıkladığınız zaman play tuşuna basarak videoları takip ediyor olacaksınız arkadaşlar.
E, dediğim gibi biraz daha soru çözerken bu.
Videoları ileri geri yapabilirsiniz. E, tabii sırasıyla bir L M S sistemi olduğu için sırasıyla takip etmeniz önemlidir. Çünkü sistemden çıkış yaptığınız andan itibaren sistem sizi geride ilk eksik kaldığınız, ilk devam eden videoya ya da dokümana geri gönderecektir. Onun için eğitimi tamamlayarak e, ilerlemenizde fayda var. E, bakın burada yeşiller ilerlemelerinizi gösteriyor. Tamamladığınız modüller yeşil olur. Tamamlamadığınız modülleri beyaz olarak görürsünüz değerli arkadaşlar. Bütün eğitiminizin içeriği e, bu ekrandan, tek bir ekrandan ulaşabiliyor olacaksınız. Ayrıca sol tarafta e, soru cevap kısmından e, eğitimcilerle kayıt oluşturup soru yap- soru sorabilirsiniz. Yani takıldığınız hususları ya da alt taraftan bakın destek butonuna basarak e, buradan hani teknik destekte, yazılım ekibinden teknik destekte e, alabilirsiniz. Yani bu tarafta, sol tarafta kullanacağınız destek, teknik destek için, soru cevap, hocalarınıza soru cevap sorabilmek için konuyla ilgili ve eğitimler kısmında da aslında bütün eğitim içeriklerinizin olduğu e, kısımlar burada. Burada da bakın iş yeri hekimi ve D S P sınavlarının e, sınavlarına hazırlık eğitim modülü mevcut değerli arkadaşlar. Sağ tarafta ekran yine açılıyor. Aynı şekilde görüyorsunuz. on iki ana başlık altında tamamını, bütün eğitim içeriklerine ulaşıyor olacaksınız. E, tekrar ediyorum, hani sizden ricamız çalışmanın olumlu olması, fayda görmesi ki daha önceki altı yedi yıllık sınav hazırlık tecrübelerimden, tecrübelerimize göre sınava e, bu modülün tamamlayan, bütün notları, dokümanları, videoları izlemiş, testleri çözmüş, denemeleri çözmüş, e, eğitim setinin tamamen hani içeriğine hakkını vermiş adayların büyük oranda başarılı olduğunu tespit ettik değerli arkadaşlarım. Onun için sizlere de şimdiden sınavlarda başarılar diliyoruz. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.